Tayvan'da inşa edilen stadyum, dünyanın ilk %100 güneş enerjisiyle çalışan stadyumu. 2009 yılında açılan stat, 40.000 kapasiteli ve 8.884 güneş paneliyle kaplı. Bu paneller stadyumun 3300 ışık kaynağına ve iki devasa skorboarduna yetecek elektrik ihtiyacını fazlasıyla karşılayarak yılda 1.14 kWh elektrik üretiyor. Artan elektrik üretimi Tayvan hükümeti tarafından ise satılmakta. İsviçre'nin Bern şehrinde inşa edilmiş stat, Young Boys Bern futbol takımına ev sahipliği yapıyor. Stadyumun üstünde 2005 yılından beri 7000 güneş paneli yerleştirildi. 1.3 megawattlık entegre paneller bu stadı dünyanın en etkileyici ikinci stadı yapıyor. Bu güneş panelleri dizisi yılda 1.2 kWh elektrik üretiyor. Bu da 400 evin elektrik ihtiyacı demek. Doğrusu bu listeye Almanya'dan bir stadyum girmezse olmazdı. Bilindiği gibi Almanya, güneş enerjisi sektöründe dünyada başı çekiyor. Daha önce çekmiş olduğumuz Almanya, Türkiye Güneş Enerji Potansiyelleri İncelemesi videomuzda bunlardan bahsetmiştik. FC Nürnberg Futbol Kulübü'ne ev sahipliği yapan stadyumun çatısına 2006 yılında Siemens tarafından solar paneller yerleştirildi. Siemens bu işlemi tam 3 hafta gibi kısa bir sürede gerçekleştirdi. Kurulan bu güneş panelleri ise yılda 140 kWh elektrik üretmekte. Türkiye'nin 1471. Antalya'nın ise 44. büyük enerji santralidir. Tesis ayrıca Türkiye'nin 180. büyük güneş enerji santralidir. GES'te Yingli Solar marka fotovoltaik güneş paneli kullanılmıştır. Antalya Arena Güneş Enerji Santrali ortalama 1.8 kWh elektrik üretimiyle 498 kişinin günlük hayatında ihtiyaç duyduğu konut, sanayi, metro ve bunun gibi tüm elektrik enerjisi ihtiyacını karşılayabilir. Antalya Arena Güneş Enerjisi Santrali sadece konut elektrik tüketimi dikkate alındığında ise 606 konutun elektrik enerjisi ihtiyacını karşılayabilecek elektrik üretimini yapmaktadır. Ayrıca yıllık 1.8 kWh üretim kapasitesine sahip olan böyle bir enerji tesisinin ürettiği elektrik TEİAŞ tarafından yurt dışından ithal edilmiş olsaydı toptan fiyatı ile yaklaşık olarak 303.000 TL ödeme yapılacaktı. Bu nedenle Antalya Arena Güneş Enerji Santrali enerjide dışa bağımlılığımızın azalmasına da katkıda bulunur. Almanya 1. Futbol Ligi'ndeki Freiburg FC takımının stadı dünyanın temiz enerji üreten ilk stadı. 1953'te inşa edilen stadın tüm çatısı 1993'te güneş panelleriyle kaplandı. Böylece dünyanın güneş gücüne sahip ilk futbol kulübü oldu. 2200 metrekarelik alanı kaplayan paneller sayesinde stadyum kendi elektrik enerjisini sağlıyor.
Amerikan Boston Red Sox beyzbol takımının tarihi evi. Stat 1912'de açıldı ve o günden bu yana çok az değişikliğe uğradı. 2008 yılına gelindiğinde stadın çatısına solar termal sistem yerleştirildi. Bu paneller solar elektrik güç üretmiyorlar. Farklı olarak stadın sıcak su ihtiyacının %37'si bu panellerden elde edilen elektrikle sağlanıyor. Hollanda'nın en büyük stadyumu. Ajax'ın ve Hollanda milli takımının evi olmasının yanı sıra ülkedeki ve Avrupa'daki birçok önemli futbol etkinliğine de ev sahipliği yapıyor. Stat tam anlamıyla bir doğa dostu. Çatıdaki 4200 güneş paneli sayesinde hem elektrik üretiliyor hem de tesisin ısıtması bu enerjiyle yapılıyor. Güneş panellerinin yanı sıra çimlerin sulanma işi tamamen biriken yağmur suları ile halledilmiş. Stadı farklı noktalarına yerleştirilmiş olan ve bir Hollanda klasiği sayılan rüzgar türbinleri ise sistemi ek olarak desteklemekte. Almanya'nın 42.000 kişilik olan Weser Stadyumu'nun 6.000 metrekaresi 1270 kW elektrik gücü kapasitesi olan fotovoltaik hücrelerle kaplanmıştır. Avrupa'nın ilk ve en büyük güneş enerjili stadyumu olan Weser Stadı, aynı zamanda 1.2 megawattlık bir güneş enerji potansiyeline sahip. Tüm bu panellerin maliyeti ise yaklaşık 11.5 milyon euro. Stadyumda güneş panellerinin yanı sıra ısı ve elektrik üretiminde daha fazla verimlilik elde etmek için bir mikrogaz tribünü kuruldu ve koşullara bağlı olarak elektrik ihtiyacını %80'den %12'ye kadar düşürmeyi hedefliyor.